Merhaba değerli izleyicilerimiz. Engellilerin Gündemi yayınının on üçüncü bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. Bu bölümde yine geride bıraktığımız iki hafta içerisinde engellilik alanında yaşanan gündemi inceleyeceğiz. En fazla neler konuşuldu, hangi konular tartışıldı, onlarla ilgili yorumlarımızı yapacağız. Sizler de bu videoyu beğenerek, yorumlayarak ve paylaşarak destek olabilirsiniz. Kanala abone olursanız hem beni memnun edersiniz hem de bundan sonra yayınlanacak videolardan anlık olarak haberdar olabilirsiniz. Videoda bulunan zaman damgalarını tıklayarak ilginizi çeken haberle ilgili açıklamalara doğrudan gidebilirsiniz. Ayrıca yine açıklamalar bölümünde her haberin linki var. Bu linke tıklayarak detayları görebilirsiniz. İsterseniz başlayalım. on dokuz Şubat tarihinde merakla beklenen E K P S S yerleştirme sonuçları açıklandı. Bildiğiniz gibi iki bin üç yüz doksan iki kadro için E K P S S kura ve sınav sonuçlarıyla yerleştirme takvimi vardı. Geçen ay tercihler yapıldı ve herkes yerleştirme sonuçlarının ne zaman açıklanacağını merak ediyordu. Diğer taraftan yeni sınav için başvurular da alınmaya başladı ve sınav sonucu bekleyenler başvuruyu da ertelemişlerdi. Başvuru takvimi içerisinde sınav sonuçlarının da açıklanması gerekiyordu ve bu beklenen oldu. on dokuz Şubat tarihinde sınav sonuçları açıklandı. Bu açıklanan sonuçlarla beraber Ö S Y M bazı verileri de paylaştı. Kaç kişi atandı, kaç kişi tercih yapmıştı, onlarla ilgili bir takım bilgileri görebiliyoruz Ö S Y M'nin web sitesinden. Şimdi onlara bir bakalım öncelikle. Lisans kademesinden toplam tercih yapan sayısı beş bin iki yüz kırk altı. Aslında kontenjan bin üç yüz yirmi birdi. Yerleşen sayısı ise bin iki yüz yedi. Yani ciddi bir açık görünüyor. yüz on dört kadroya atama yapılamamış görünüyor. Lisans düzeyinde yapılan atamalarda yüz on dört kişi atanamadı. Bunlar boş kontenjan olarak karşımıza çıkıyor. Aynı durumu ön lisans kademesi için inceleyelim. Tercih yapan sayısı burada daha fazla. dokuz bin yüz otuz üç kişi tercih yapmış. Toplam kontenjan beş yüz elli iki idi. Yerleşense beş yüz yirmi üç. Burada da yirmi dokuz kadronun açıkta kaldığını, bu yirmi dokuz kadroya hiç kimsenin yerleşemediğini görüyoruz. Orta öğretim kademesinde durum nasıl diye soracak olursak hemen onu da inceleyelim. Lise kademesi için tercih yapan sayısı burada daha fazla tabii ki lisans ve ön lisansa göre yirmi sekiz bin yedi yüz elli bir. Burada kontenjan diğerlerine göre daha az dört yüz yirmi üç. Yerleşen sayısı ise üç yüz seksen dört. Burada da otuz dokuz kadronun boş kaldığını, bu kadar kişinin yerleşemediğini görüyoruz. Bir de toplam verileri inceleyelim. Toplam tercihte bulunan aday sayısı kırk üç bin yüz otuzdu. Toplamda kura haricindeki kontenjan dağılımını söylüyorum size. Kura farklı biliyorsunuz. iki bin iki yüz doksan altı kişi sınav sonuçlarına göre yerleştirilecekti. Geri kalanlarsa kura ile yerleştirilecekti. Bu iki bin iki yüz doksan altı kadronun iki bin yüz on dördü dolmuş fakat yüz seksen ikisi ise boş kalmış görünüyor lisans, ön lisans ve lise kademelerini topladığımızda. Peki o zaman kaç kişinin yerleştirildiğini söyleyebiliyoruz? Toplam kontenjan sayısı kura başvurularıyla beraber iki bin üç yüz doksan iki idi.
Biz buradan yüz seksen iki sayısını çıkaracağız. Çünkü yüz seksen iki kadroya yerleştirme yapılamadı. iki bin iki yüz on kişinin biz on dokuz Şubat tarihinde açıklanan sonuçlar neticesinde bir kuruma yerleşmeye hak kazandığını söyleyebiliyoruz. Yani iki bin üç yüz doksan iki kadro için ilan açıklanmıştı ama bunlardan iki bin iki yüz on tanesi doldu diyebiliyoruz. Çünkü kura ile ilgili bir veri paylaşmamış Ö S Y M. Burada bütün kuraya ayrılmış kadroların dolduğunu söyleyebiliyoruz. Kura sonuçları da noter huzurunda çekilmişti aynı gün. Bunun da sonuçları Ö S Y M'nin web sitesinde yer alıyor. Yerleşen adayları tebrik ediyorum. Yerleşemeyen adayların da yeni sınavla beraber hak ettikleri sonucu almalarını diliyorum. Biraz siyaset diyelim. Biliyorsunuz son günlerde yerel seçim konuşuyoruz. Yerel seçim konuşurken engellilerin en fazla konuştuğu iki şey geliyor benim aklıma. Bunlardan bir tanesi temsiliyet, bir diğeri ise erişilebilirlik. Temsiliyet derken diyoruz ki biz engelliler acaba siyasette ne kadar temsil ediliyorlar? Geçtiğimiz yıl yapılan genel seçimlerde çok fazla temsil edilemediğimiz görülmüştü. Peki belediye seçimlerinde durum ne olacaktı? Farklı illerden ve ilçelerden belediye meclis üyesi aday adayı arkadaşlarımız oldu ve biz bunlardan iki tanesiyle röportaj da yapmıştık. Siyaset ve Engellilik serisinde bu kanalda o arkadaşlarımızı ağırlamıştık. Bu kişilerden bir tanesi Elif Gamze Bozo'ydu. Elif Hanım gerçekten yoğun bir çalışma süreci geçirdi. Bir kısmına ben de şahit oldum, bir kısmını uzaktan izledim. Zaman zaman belki de sağlık durumundan da ödün vererek, kendini epey zorlayarak, fiziksel açıdan belki de yıpratarak yoğun bir süreci geride bıraktı. Fakat beklediğimiz sonuç gelmedi. on yedinci sıradan Yeni Mahalle'de aday olabildi. Bu büyük ihtimalle onun seçilemeyeceği anlamına geliyor. Fakat Elif Hanım tabii ki yılmayacaktır. Hem sivil toplum alanında hem de siyaset alanında aktivizmini sürdürecektir. Yakın zamanda da Bianet'e bir röportaj vermiş. Ankara'da Yeni Mahalle'de yurttaşların siyasette temsilinin sembolik olmasından rahatsız olan bir meclis üyesi adayı var. Engelleri ve ayrımcılığı ortadan kaldırmak için mücadele edeceğiz diyen cam kemik hastası Elif Gamze Bozo, engellileri siyasette temsil etmek için Cumhuriyet Halk Partisi'nden Yeni Mahalle Belediye Meclis Üyesi adayı oldu denilmiş. Röportajın devamını mutlaka okuyun. Orada erişilebilirlikten bahsediyor, engelli bir kadın olarak karşılaştığı güçlüklerden bahsediyor, kendi yaşam öyküsünden bahsediyor. Ben bu röportajın okunmaya değer bulunduğunu söylüyorum. Aynı zamanda Elif Hanım'la benim yaptığım videoyu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Onu çok daha yakından tanıyacaksınız. Samimiyetine siz de kanaat getireceksiniz diye düşünüyorum. Videoyu oynatma listesinde siyaset ve engelliler başlığında görebilirsiniz. Mutlaka hem röportajı okuyun hem de benim videoyu izleyin. Elif Hanım daha yakından tanınmayı hak ediyor ve bundan sonraki dönemde onu umarım siyasette önemli kademelerde görürüz. Ama yine de şunu söylemem lazım. Bu seçim döneminde de beklediğimiz olmadı. Engelliler siyasette yeterince temsil edilemediler. Var bazı arkadaşlarımız meclis üyesi adayı oldular.
Ama seçilebilecek yerde değiller. Umarım benim bilmediğim farklı il ve ilçelerde meclis üyesi adayı olup da seçilebilecek konumdan gösterilenler olmuştur ve onları biz bu dönemde yerel olarak siyasette temsil edilir halde görürüz. Şimdi bir robot köpekten bahsedeceğiz. Rehber köpek RoboGuide. İskoçya'daki Glasgow Üniversitesi'nde görev yapan bilim insanları görme engelli insanlara yardım etmek amacıyla dört ayaklı rehber köpek olan RoboGuide'ı geliştirdi. RoboGuide önündeki nesneleri veya engelleri görmesinin ardından o engelden kaçabiliyor demiş. Haberin detayında çalışmayla ilgili daha fazla bilgi var. İsteyenler açıklama bölümündeki ilgili linke tıklayarak bunu okuyabilirler. Şimdi bu konuda bir çalışma yapılacağını düşünmek için bu alana kafa yoruyorsanız dahi olmaya gerek yok. Engellilik ve hayvan çalışmaları alanında yapılan bir toplantıda bu konuyu tartışmıştık. Acaba rehber köpekler ve görme engelliler arasındaki ilişki ne kadar hiyerarşik, ne kadar anti hiyerarşik diye bir konu atmıştım ben ortaya. O zaman çoğu akademisyen olan birçok kişi bu konuyu şimdiye kadar gündeme getirmemişlerdi. Orada konuşulan, tartışılan şeylerden bir tanesi de belki de bu konunun robotlar aracılığıyla çözülebileceği, robot köpekler üretilebileceğiydi. Nitekim bu konu çalışılmış, devam da ediyor. Belki bunu yapan tek yerde Glasgow Üniversitesi değildir. Dünyada başkaları da çalışıyordur. Onlarla ilgili haberler zaman zaman düşüyor. Biz de burada paylaşırız. Türkiye'de rehber köpek konusu bundan önceki İngiliz Büyükelçisi'nin eşi görme engelli olduğu için gündeme gelmişti. Ondan sonra Türkiye'de Rehber Köpekler Derneği açıldı. Az sayıda da olsa rehber köpek sahibi olan arkadaşlarımız oldu. Bu dernek çalışmalarını sürdürüyor. Önemli kaynaklar da onu destekliyor diye görüyoruz sosyal medyadan. Bazı arkadaşlarımız da var dernek yönetiminde ve gönüllüsü. Onlarla da belki ilerleyen zamanda görüşürüz. Ben hep bunu düşündüm. Yani rehber köpekler ve görme engelliler arasında bir hiyerarşi var mı? Olmalı mı? Olmamalı mı? Bu sorun çözülebilir mi? Yapay zeka ve robot teknolojisi bu sorunun çözümünde nasıl bir yer edinir? Bunu hep beraber göreceğiz. Bakalım RoboGuide ve benzeri çalışmalar bundan sonra bizi nereye götürecek? Diğer yanıyla da beyaz baston ve rehber köpek iki ayrı bağımsızlık aracı gibi görünüyor. Bakıldığında zaten yasalarda da rehber köpekler eşya konumunda değerlendiriliyor. Yani bir canlı olarak çok fazla konumları yok. Bu aslında genel olarak hayvan hakları meselesinin de bir problemi. Hayvanların bir canlı olarak değil de bir meta olarak, bir mal olarak değerlendirilmesi meselesi. Bu büyük bir sorun olarak görüyor hayvan hakları savunucuları. Diğer yandan biz bunu engellilik çalışmaları bağlamında değerlendirdiğimizde de onları bir yoldaş, bir can olarak tabii ki arkadaşlarımız, rehber köpek kullanan dostlarımız böyle görüyorlardır ama yasalar pek böyle görmüyor. Onlar da bir araç olarak, bağımsızlık aracı olarak değerlendiriliyorlar.
Aslında benim kaygılandığım, benim biraz üzerine kafa yorduğum, acaba bu böyle olmalı mı dediğim yerde burası. Tabii eleştirilebilirim ben bu konuda. Bu konunun biraz tartışılması, olgunlaştırılması, hayvan çalışmaları ve engellilik çalışmaları alanlarının birbirine daha nasıl yaklaşabileceği ve anti hiyerarşik olmayan bir ilişkilenme biçiminin nasıl kurgulanabileceği tabii ki üzerinde tartışılmayı gerektiriyor. Ama bence tartışılmalı. Bunu da gündem yapalım. Yani birçok sorunumuz var. Bunu da bu gündem yapalım diyenler oluyor. Ama olsun, bunu da gündem yapalım. Her şeyi konuşalım, her şeyi sorgulayalım, tartışalım ve beraber bir yol bulmaya çalışalım. Bulamıyorsak kendimiz o yolu açalım diye düşünüyorum. Beyaz baston ve rehber köpek birbirinden ayrı olarak düşünülmeyebilir. Birbirini destekleyen araçlar olarak da düşünülebilir. Nitekim ben mesela şunu söylemiştim. Rehber köpek kullanan bir arkadaşımızın iyi de bağımsız hareket becerisinin olması lazım. Beyaz bastonu da iyi kullanması lazım dediğim zaman bazı bu konuda faaliyet yürüten arkadaşlar itirazda bulunmuşlardı. Böyle olmasına gerek yok demişlerdi. Fakat ben sonradan öğrendim ki yurt dışında rehber köpek alanında çalışan kuruluşlar görme engellilerin beyaz baston kullanım becerisinin de iyi olmasını bir şart koşuyorlarmış. Ben bu konudaki farkındalığın Türkiye'de de daha gelişmiş olmasını beklerim. Ama bu konuyla ilgili çalışan, daha fazla ilgilenen arkadaşlarımız var. Onları da biz burada ilerleyen zamanlarda ağırlarız zaten. İşitme engellilerle ilgili bir haberimiz var. Ankara'dayız. Ankara'da bulunan Türk Kızılay Orta Anadolu Bölge Kan Merkezi'nde işitme engelli vatandaşlara özel kan verme etkinliği düzenlendi diyor haberde. Türk Kızılay Kan Bağışçısı Yönetimi Müdürü Doktor Metin Kalender bu konuda bir açıklama yapmış. Doldurulacak formların videolarını çekip dijital mecralarımızda yerleştirdik. Vatandaşlarımız gelmeden önce bu videoları izleyerek aslında geldiklerinde formlarda nelerle karşılaşacağını önceden anlayabilirler. Geldikten sonra da sadece doktorla olan iletişimde tercümanlar eşliğinde çalışacaklar. Bu da hız anlamında büyük bir avantaj sağlayacak demiş. Evet, işitme engellilerin en önemli bariyerleri aslında iletişim. Hayatın birçok alanında, eğitimde, istihdamda, sosyal yaşamda, kültürel alanlarda iletişim sorunları nedeniyle erişilebilirlik mağduriyeti yaşıyorlar. Bu konuda mücadele yürütüyorlar. Kızılay'da geçmiş dönemde farklı engel gruplarına yönelik bazı rahatsız edici, hoş olmayan durumlar vardı. Görme engeller alanında da, işitme engellerle ilgili de kan verme süreçleriyle ilgili olumsuzluklar vardı. Bu konuda haberler de yayınlanıyordu. Sorun yaşayan arkadaşlarımızın varlığını da biliyorduk. Görme engeller alanında Braille formlar geliştirildi ve daha farklı düzenlemeler de yapıldı. Bu konudaki sorunlar azalmaya başladı. İşitme engeller alanında da videolarla formların içeriği hakkında bilgilendirme sağlanması bence önemli.
Diğer taraftan acaba gerçekten her kan verme merkezinde tercüman olabilecek mi? Bu kadar tercüman var mı işitme engelliler alanında, bunu bilmiyorum. Acaba bazı kan verme merkezlerinde mi bu hizmet uygulanabilecek? Onunla ilgili detay bu haberde yok ama Kızılay'dan araştırmak lazım. Bütün kan verme merkezlerinde işitme engellilerin erişilebilir olarak kan verebilmesi mümkün mü? Yoksa bazı illerde bazı kan verme merkezleri için mi bu tür düzenlemeler var? Başlangıç olarak böyle mi harekete geçildi? Onu da merak ediyorum. Bunu Türk Kızılay'dan öğrenebiliriz diye düşünüyorum. Bununla ilgili de ilerleyen haftalarda daha detaylı bilgiler paylaşırız. Sizlerin bilgisi varsa yorum bölümünde paylaşabilirsiniz. Öğrenmiş oluruz. Şimdi İstanbul'a geldik. Otizmli öğrenciye şiddet iddiası var haberimizde. İstanbul Büyükçekmece'de faaliyet gösteren bir Otizm Spor Okulu'na giden yüzde yetmiş zihinsel engelli Kadir A'nın öğretmen Veysel B tarafından darp edildiği iddia edildi. Yaşanan olay altı Şubat Salı akşamı Kadir A'nın spor merkezinden döndükten sonra annesine "Anne, öğretmen sopayla beni dövdü, boğazımı sıktı, bacağıma vurdu" demesiyle ortaya çıktı. Bunun üzerine oğlunun tişörtünü çıkaran kadın vücudunun çeşitli yerlerinde morluklarla karşılaştı. Haberin daha fazla detayı var. Linke tıklayarak okuyabilirsiniz. Ailenin iddiasına göre bu sadece o gün gerçekleşen bir şey değil, uzun süre devam ettiği düşüncesindeler. Çünkü vücudunun farklı yerlerinde farklı yaralanmışlıklar, morluklar görüyor aile. Hastaneye gidiyor, darp raporu oluyor, şikayette bulunuyor ve ilgili öğretmenin tutuklandığını da görüyoruz. Bu süreç artık yargı aşamasında, yeni gelişmeler olur da basınla paylaşılırsa sizlerle yine bu konuyu değerlendirmek isteriz. Şunu söylemem gerekiyor. Özel eğitim alanında yetişmiş öğretmen sıkıntısı var. Özel eğitim alanında farklı rehabilitasyon merkezleri açılıyor, okullar kuruluyor. Fakat buralarda görev yapan öğretmenler ne kadar işinin ehli sorusunun cevabı biraz soru işareti bende. Çünkü hem ülkede özel eğitim alanında yeterli eğitimi verecek fakülte yok. Bunlardan mezun olanların bir kısmı kamuda çalışıyor. Diğer yandan bu rehabilitasyon merkezleri arasında suistimale açık yerler de var. Açıkçası işini iyi yapmayan çok fazla rehabilitasyon merkezi olduğunu da duyuyoruz ve buradaki yöneticiler daha ucuza öğretmen çalıştırmak için işinin ehli olmayan kişilerle de anlaşabiliyorlar. Burada öğretmenin spor alanından geldiği anlaşılıyor. Haberin detaylarında böyle bir açıklama var. Eğer spor alanında eğitim verecekse bir öğretmen, bu kişinin de eğitim vermeden önce özel eğitim alanında yetişmesini sağlayacak düzenlemeler yapılması gerekebilir. Hizmet içi eğitimler düzenlenebilir. Bu konuya özen göstermek gerektiği anlaşılıyor. Çünkü engelli öğrenci ve şiddet vakası konusu hep konuştuğumuz bir şey.
Sürekli gündemde olabiliyor. Bu tür vakaların artık konuşulmaması için yapılması gereken şeylerden bir tanesi denetimdir. Bu konuda özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinin sıkı bir denetime tutulması önemlidir. Gerçekten işini iyi yapıyor mu bu kurumlar? Elbette ki yapanların sayısı çok daha fazla ama yapmayan kurumlara giden öğrencilerimiz mağdur oluyorlar. Hatta daha kötüsü şiddete uğrayabiliyorlar. Bunu çözmek lazım. Diğer taraftan da buralarda, bu kurumlarda öğretmenlik yapan kişilerin gerçekten özel eğitim alanında ne kadar bilgi sahibi olduğu da incelenmeli ve bu konuda bu kişilerin güçlenmesini sağlayacak tedbirler alınmalı diye düşünüyorum. Değerli izleyiciler, Engellilerin Gündemi programımızın on üçüncü bölümünü de noktalıyoruz. Bu videoyu beğenerek, yorumlayarak ve paylaşarak destek olabilirsiniz. Kanala abone olursanız hem beni memnun edersiniz hem bundan sonra yayınlanacak videolardan haberdar olabilirsiniz. Videonun açıklama bölümünde zaman damgaları var. İstediğiniz haberle ilgili yoruma doğrudan gidebilirsiniz. Haberlere ait linkler de var. O linklere tıklayarak sizler de haber hakkında daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Engellilerin gündeminde konuşulmasını istediğiniz bir başlık varsa bana iletişim kanallarım aracılığıyla ulaştırabilirsiniz. Sonraki bölümlerde bu konuları da masaya yatırabiliriz. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın.